Kıymetli izleyicilerimiz, İş ve Başarı ekibi olarak güzel ülkemizi karış karış dolaşmaya, gezerken de sektörlerin nabzını tutmaya, iş öykülerini ve başarı öykülerini sizlere aktarmaya devam ediyoruz efendim. Mühendislik dalında adından sıkça söz ettiren Behram Akkuş Beyefendinin yanındayız. Vizyonları ve misyonları hakkında tüm gerekli bilgileri biz Behram Bey'den dinledik. Ancak istiyorum ki bir kere de Behram Bey sizlere, değerli izleyicilerimize aktarmış olsun. Öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Biraz sizleri tanıyalım Behram Bey. Ardından da markamızı tanıyalım. Neler yapıyoruz, faaliyetlerimiz nelerdir?
Adım Behram Akkuş. Mühendislik kurucusu ve ortaklarındanım. Diğer ortağım Mehmet Ali Elma. Kendisi gelemedi.
Evet.
Selamlarını iletti size.
<laughs> Çok sağ olsun.
Mühendislik firmamızın adı. Mühendislik olarak iki ana dalda hizmet vermekteyiz. Hizmet verdiğimiz sektör sadece endüstriyel sektörler. İki ana dalda demiştim. Birincisi mekanik, ikincisi kompozit alanlarında. Mekanik alanlarında vermiş olduğumuz hizmetler arasında havalandırma sistemleri, ısıtma soğutma sistemleri, toz toplama sistemleri, yangın ve baca sistemleri yer almaktadır. Bu sistemleriyle alakalı projelendirmeden imalat ve montaj kısmı ile alakalı tüm hizmetleri vermekteyiz. Biz tamamen kimya sanayine, asidin olduğu bölgelere hizmet vermekteyiz. Kompozit alanında vermiş olduğumuz hizmetler arasında polyester kaplama, asit stoklama sistemleri. Bunu biraz açmam gerekirse asitlerin farklı kimyasalların, farklı asitlerin depolanması ile alakalı proses çözümler üretiyoruz müşterilerimize.
Evet.
Ve bunların imalatı olsun. İşte örnek veriyorum tank imalatı, boru imalatı ve boru gereksinimleri, fittings tarzı imalatlar gerçekleştiriyoruz ve müşterilerimize sunuyoruz.
Kaç kişilik bir ekiple çalışmaktasınız?
Proje bazlı çalıştığımız için şu anda mevcutta farklı bir sektörlere daha hizmet veriyoruz. Totalde 16 kişiyiz. 16 kişiyiz fakat proje bazlı çalışmalar olduğu zaman 50-60. Projenin büyüklüğüne göre bu sayı katlanıp değişkenlik gösterebiliyor.
Değişkenlik gösterebiliyor. Üretimini yapabildiğiniz ürünler var mıdır sizin bu kulvarda? Veya hedeflediğiniz ürünler var mıdır?
Dediğim gibi proje bazlı olduğumuz için biz kendi bünyemizde kompozit anlamında hand layup dediğimiz yöntem ile aklınıza gelebilecek ve ergonomisi buna uygun bütün malzemeleri üretebiliriz.
Evet kıymetli izleyicilerimiz, şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Biz Türkiye'yi dolaşmaya, siz de ekranlarınızın karşısında bizleri izlemeye devam edin.